Çikolatalı milkshake yapacağım, tamam mı? Ama bu milkshake'i nasıl sunacağım? Böyle değil. Şimdi önce bu çikolata sosumuzu dökelim. Bak böyle döndürerek, tamam mı? Bunu böyle dökeceğiz. <laughs> Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bu bardak böyle kaç lira? 30 lira. Boş hali 30 lira. <laughs> Neyse. Şimdi buna milkshake'imizi koyalım. Of of of, çok güzel oldu ha. Şimdi böyle kaç lira oldu? 70 lira. Bak bitmedi. Devam ediyorum. Ne lazım bir de? Krem şanti lazım. Hazır mısın? Şimdi bu krem şantimizi de dökelim. Oo, çok iyi oldu oğlum. Pahalı bir şey olacak ha. <laughs> Neyse. Şimdi bunu da böyle koyduk. Şimdi böyle kaç lira? 90 lira. Bak bitmedi. Asıl olay geliyor. Hazır mısın? Tekrar çikolata sosu koyuyorum. Bak ben bol döktüm. Yandın Kadir. Yandın. Şimdi bir de ne koyacağım biliyor musun? Bu bisküvi ama yarım. Tamam mı? Yarısı biliyorsun. Sana değil hepsi. Bu bisküviyi de böyle dik bir şekilde koyuyorum. Ay bir de pipeti koyacaktım ya. Pipet benden olsun mu bu sefer? Olsun, tamam. Şimdi bu pipeti de böyle koyduk. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç lira? 125 TL. <laughs>